Selam çocuklar ve her zaman çocuk kalanlar. Bugün Zey Zey ve Çaça'yla Kafalardan Kaçış oyununun dördüncü aşamasından devam ediyoruz.
Dördüncü bölüm.
Daha önce bu aşamayı benim kanalımda hiç görmediniz. Bu aşamaya kadar Roblox'a gelen var mı aranızda?
Ben geldim.
Ben ilk defa göreceğim bu aşamayı.
Arkadaşlar ben geldim. Yeni güncelleme yüzünden parkur da gelmiş annem. <laughs>
Oo, dans ediyoruz.
Evet hadi duralım.
Wow.
Ay.
Ben sizi terk ettim.
Hayır, parkur yoktur. Bir dakika, dans etmeyi durdurmam lazım.
Parkur var.
Arkadaşlarımı dans ederek karşılayayım demiştim.
Hepimiz dans ettik ama.
Hayır, parkur olmasın. Ay, beni yiyecek bu. Bak kesin.
Ama sonlarına doğru var.
Tamam.
Yo, burada da parkur var.
Evet burası da biraz parkurlu ama.
Ben yapayım mı?
Hayır. Dur bir dakika. Bir deneyeceğim. Hayatta beceremediğim tek şey varsa şu parkur oyunları.
Ah yaptı! Yaptı! Köşesine git böyle. Köşesine git zıpla. Köşesine git zıpla. Köşesine git zıpla. Zıpla.
Şimdi burada döneceksin anne.
Zıpla.
İneceğim mi aşağıya?
Zıpla!
İndik.
Zıpla yukarı çıkacaksın.
Geri mi yukarı çıkacağım?
Yukarı zıpla. Zaten oyunun gerçek amacı yukarı zıplamaktı. Evet tırmanalım.
Bu parkur değil. Bunu yaparım. Bu kolay.
Anne sen nerede yapacaksın? Bir kısımda belirle.
Aha, checkpoint aldım.
Yan yana yapalım. Ortadan gidelim.
Anne bundan sonraki gün şey çekelim mi?
Sağ, sol, orta.
Orta.
Parkur çekelim mi?
Parkur asla yapamıyorum.
Allah ortada iki tane kafa var.
Ortada yapma. <laughs>
Ben hep ortadan gidiyordum çünkü hep diyordum ki annem olsa hep ortadan giderdi diyordum.
Sol.
Sol mu?
İyi, kafam yok.
Ne? Kafa yok mu?
Anne peki Brookhaven oynar mıyız?
Brookhaven hiç beceremem.
Yo anne RP yaparız. Hastalanma RP'si, arkadaşlık RP'si olur.
Hangi oyun oynayacağımızı arkadaşlarımız karar versin.
Evet bırak.
Yazsınlar yorumlara ya.
Arkadaşlar Brookhaven deyin, Brookhaven deyin. Hiç Brookhaven oynamadık. İsterseniz RP bile yapabiliriz. Role PA. PA.
Roleplay.
Ben çok farklı yerlerden gidiyorum ama nereden gidiyorum bilmiyorum.
Anne ben seni bulamadım.
İşte demiyor ben. Eyvah.
Ha, kapıdan gir. Beni bekle bir de.
Çok farklı yerler.
Ben geliyorum.
Bekleyeyim mi? Gelecek misin?
Yok gelmeyeceğim anne.
Çaça geldi.
Evde kalacağım.
Çaça beni buldu. Geçti.
Arkadaşlar.
Yüzme kapıyı kapattın.
Ortadan gidince daha kolay çünkü geldim.
Checkpoint aldım.
Niye beni beklemiyorsun? Neden ya?
Aa geldi. Hepimiz aynı yere gidiyoruz.
Anne buradan.
Annem checkpoint.
Dümdüz gitmeyeceğim mi?
Hayır, dümdüz gidersen çukura düşersin.
Annem checkpoint alınca bir seviniyor, bir seviniyor.
Şuradan.
Evet çünkü yanmamış oluyor. Ah yaşasın. Kapıdan mı geçiyoruz?
Ben bu oyunu artık ezbere biliyorum.
Tarif et bana.
Beni takip et anne. Ölmeyeceksin, güven bana.
Güveniyorum hadi sana.
Direkt yardırarak gittiğim için ben.
Seni göremiyorum ki. Ben de öbür kızları takip ediyorum.
Ben sizi beklemeden bastım gittim valla.
Edemiyorum yani. Ha, gördüm. Tamam.
Burada biraz parkur var. Ha bir de şurada parkur var.
Olsun, checkpoint var.
Ben sizi beklemeden geçiyorum.
<laughs> Checkpoint aldı.
Anne gel.
Anneciğim.
Siz ikiniz başınızın çaresine bakın valla. Ben para kasıyorum.
Annemin 80 lirası var, benim 200 liram var.
Benim hep param az, neden bilmiyorum.
Benim 113.
<laughs> Anne oradan gitme. Bak istiyorsan bir de.
Neye bakayım?
Şuraya bak istiyorsan neden gitme dediğimi anlamak için. Tam gitme de ölürsün.
Aa, kafa varmış, tamam.
Bu yüzden buradan gideceğiz. Ay! Çok zevkli lan aşağıya atlaması.
Woo!
Çok zevkli değil mi?
Evet, önümü görebilsem.
Ay! Anne dikkat et Allah aşkına, benim yanımda dur. Bak lütfen. Bilip bilmeden iş yapma.
Checkpoint.
Ölme.
Güzel. Geçtim.
Yaptı. Ölmedi.
Checkpoint aldım. Checkpoint.
Ama burası parkur.
Burası işte.
Well.
<laughs> Burası.
Anne ucuna gel atla. Ucuna gel atla.
Ben nereye gittiğimin farkında bile değilim.
Ucuna. Oh.
Hah bak. Ucuna git. Atla. Atla. Atlayamasan da.
Ben galiba bu parkur işini çözeceğim ya.
Arkadaşlar eğer annem parkur oynamayı isterse parkur gelsin mi?
Arkadaşlar herkes parkur oyunu yazsın.
Aa!
Evet. Bir de Brookhaven yazın. Çünkü annemle onları oynamak çok zevkli olur kesinlikle.
En çok parkur yazın arkadaşlar.
Evet, parkur çok zevkli olur hem de.
Cus.
Ben olmadığım süreçte...
Yanıyorum.
Arkadaşlar ben olmadığım süreçte annem geçemiyor galiba. Bunu anlamış oluyoruz buradan. Ucuna gel.
Ah, ucuna geldim işte.
Ucuna gel. <laughs> Sabır ya. Ucuna gel. Atla. Bak ucuna gel. Atla. <laughs> Dalga geçiyorsun ya annem ya.
Yanıyorum, yanıyorum.
Geç hadi. Ucuna gel. Atla. Atlarken yürümeyi unutuyor. <laughs> Manyak.
Benim 1 2 3 param var.
Az kalsın gidiyorum.
Atla.
1 2 3 param var benim.
Aa.
Bakın.
Ya.
Sizin paranız 1 2 3 mü?
Yapamıyorum işte, ben parkur oyunlarını yapamıyorum.
Ben geçeyim mi?
Yapamıyorum.
Ben geçeyim mi? Yapamıyorsam.
Arkadaşlar herkes yoruma parkur yazsın.
Son kez deneyeceğim.
Parkur.
Parmaklarım çok uyuştu.
Ben deneyeyim mi?
Ah.
Ay, thank you.
Abi sen şu an beni izler misin?
Bakın. 1, 2, 3. Let's go. Come on.
Bak ya bak. Bak şak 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 geçiyorlar ya.
Abi beni izler misin?
90. Arkadaşlar 100.
Wow.
şeyine geliyor.
Wow.
Yes. Ben de geçiyorum anne, beni bekle.
5. aşamaya geçtik. Ama ben geçemedim. Çocuğum geç.
Ben 6. aşamadayım.
Geldim annem be. Gülüm be. Gözümün gülü be.
Ne çabuk gittin ya Çaça. 5'te misin?
6.
Hadi aynı survival'a çıkalım Allah rızası için.
No.
Belki aynı survival'dayızdır.
No. Yes. Yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes.
Ben anneme katılmış olmayayım. Arkadaşlar istiyorsanız buradan ben ezberledim arkadaşlar bu kısmı.
İlk defa 5'e kadar geldim.
Evet. Arkadaşlar biliyor musunuz ben ezberledim burayı.
Evet, buradan geçiyoruz.
Beni izle.
Ama cam olduğu için şey mi gözüküyor?
Şeffaf.
Aa!
Anne nasıl tekte ölürsün ya?
Kafamı aralarında sektirdiler. Görmen lazımdı.
Videoda izleyeceğim zaten. 3 kişi beni kovaladı, bu mu adalet?
Benim de kafam koptu. Kafamı aralarında sektirdiler. Bir o yana bir bu yana koştu kafam.
Anne bir dur.
Ben aşama 7'ye girdim.
Öleceğim yoksa.
Dur kızım, arada şey var.
Koş.
Sizden 2 aşama öndeyim şu an.
Şuradan gitmen lazım yoksa öbür türlü gidemiyorsun. Koş.
Buraya niye sınıyorsunuz siz daha?
Gel.
Ben Mario gibi oynanan yerdeyim.
Dur, ben checkpoint alamadım lan. Ha, şimdi aldım. Yani ölsem checkpointsiz öleceğim.
Başa başlayacağım de. Şeffaf fakat ben ezberledim arkadaşlar.
Gözüm kararıyor ya. Sanki onlar hep yanımdaymış gibi geliyor.
Evet şeffaf çünkü. Ay! Adamın kucağına oturdum resmen lan. Kafanı diyecektim adamın dedim.
Aha, geliyorlar. Geliyorlar.
Anne cam var, cam cam.
Tamam. Cam var. Neredeyiz? Nereye gittik? Neredeyim ben ya?
Anne yanlış yerdesin, buraya gel. Hayır ben yanlış yerdeymişim.
Ben yanlış yerdeyim galiba.
Evet sen yanlış yerdesin, gel.
Ben Mario'da checkpoint aldım.
Kız gelsene ya.
Aa! 3 tane birden.
Sen geç. Orta kısma gir. Girsene orta kısma gir annem.
Girdik işte.
Hayır. Orta kısımda değilsin.
Aa, ortadayım çocuğum.
Değilsin anne.
Ortadaydım. Geri başa dönderdin.
Dım diyorsun. Ben mi başa döndürdüm ya?
Kafaların üzerinden zıplaya zıplaya. Bak ortadaydım. Bak şurası orta.
Burası orta işte, gel.
Tamam.
Ne oldu şimdi?
Geri başa dönüyorsun.
Bu ne?
Bu çok zor.
Kız başa dön. Bir daha gel.
Mario bölümüne annem gelirse yapamaz.
Aa yok yok çıktık.
Çıkmadık. Az önce buradan indik ya.
Buradan mı indik?
Evet. Gel bir daha ben bir bakayım. Benim de kafam <laughs> karıştı. Arkadaşlar kafam karıştı. Olmadı annem geçemezse annem için ben geçerim.
Ne oluyor? Allah Allah.
Ben geçtim.
Ben yolu bulamadım ki.
Ben Mario'lu bölüme geçiyorum.
Arkadaşlar geçtim. Bitirdim. Bitti.
Neredeyim ben ya?
Annemi izliyorum.
Ben Mario'lu bölümü yap.
Bak ben buradayım.
Ben de Mario'lu
Geçtim.
Nasıl oldu bu iş?
bölümü bitirdim.
Ben yapayım mı?
Nasıl geçtin oraya?
Arkadaşlar şimdi annemin geçemediği şeyi 2 veya tek de geçeceğim.
Aa, Çaça'nın oynadığı bölüm çok güzel. Ben bu bölüme geçmek istiyorum.
7. bölüm. 7. bölüm veya 6 da olabilir, bilmiyorum.
7.
7. Biz şu an 5'teyiz.
Anca 5.
Ya hayır.
<laughs> Tekte geçtim arkadaşlar.
Ben de istiyorum ya.
Anne sen ver geçeyim
Çaça'nın oynadığı bölümü oynamak istiyorum.
7.
ben de tamamen.
bölüm.
Hayır.
Şeye kadar geleyim. Benim olduğum bölüme.
Gel.
Zannet.
Bitmedi mi daha?
Anne bak sakın şu kırmızı şeyi alacağım diye gidip de böyle böyle yapmaya çalışma. Çünkü o gerçek bir para değil.
Almıyorum zaten.
Bak böyle yapıp da böyle böyle yapmaya çalışırsan zaten o gerçek para değil ki.
Tamam. Sağa döndüm.
Anne kırık olan kısımlar vardı. Bu yüzden buradan geçeceğim.
Zaten belli sahte para oldu.
Ben dümdüz yürümeyi beceremiyorum ki.
Ben yürüyeyim mi? Bak anne ekranın şöyle olsun. Ekranı şöyle tut, böyle yürü.
Annem herhalde Mario'yu seviyor.
Okey.
Çok seviyorum benim çocukluğumun oyunu.
Ve şu an ben Mario'yu yapıyorum.
Ama o kadar zor ki. Bir o kadar da zor yani. Oynamıştım çünkü.
Güzel gözüküyor ama
8. bölüme kadar. Ay sakin ol. Bak herkes. Bak anne orada da turuncu saçlı bir kız vardı.
imkansız bir bölüm.
Ya Rabbi şükür.
Bak o da turuncu.
Ben bitirdim.
Anne bak o da turuncu
Düz yürümeyi.
Karşı Mario'lu bölümü bitirdim.
saçlı.
Zıplayarak geçiyor.
Bravo.
Şundan geçsem o kırık mı?
Ana bak, Mario'lu bölümü bitirdim.
Evet. Anne ince yerden gideceksin.
Eyvah.
Anne sen Mario'yu seviyorsun sanırım ya.
Ay gel.
Mario güzel bir oyun ya.
<laughs> Arkadaşlar.
Sanki zıplayarak geçmek daha kolay.
<laughs> Evet.
Oh, geçtim.
Arkadaşlar şimdi burada ikisi de kırık.
Yandakiyle bir saniyede geçerdiniz ki.
Düşeceğim diye çok korkmuştum.
Yok. Arkadaşlar aslında bakın. Bakın bu da kırılıyor. Ama burası daha sağlam. Nasıl yani? Bakın daha sağlam demiştim.
Kolay.
Diğer yerden gitmeye çalışırsak diye bizi kandırmışlar. Yani burası kırık değil aslında. Burası sağlam, orası kırık. Çünkü
Evet, evet, yavaş yavaş. Geçtim. Yavaş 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 yavaş. Pinekliye pinekliye oyun bitireceğim. Dur, checkpoint'imi almadım.
bundan iki tane var.
Oh. Oh no. Hayır.
<laughs>
Hayır.
Anne, bundan sonraki bölümde Mario'yu göreceksin.
Şuraya atlayacaksın, oradan da oraya atlayacaksın.
Nereye düştüm ben?
Baştan başlıyoruz. Anne fark ettiysen saçımla boru aynı renk.
Evet. Fark ettim onu.
Siz fark ettiniz mi arkadaşlar?
Kardeşim senin saçın mor mu?
<gasps>
Geçemiyor ki, geçemez ki.
Anne ben geçeyim mi?
Checkpoint aldım ver, geçemiyorsan aşk olsun.
Dalgaya geçti geçti.
Kim?
Sonra aşkım.
Ne alaka?
Ben geçeyim mi anneciğim?
Al geçtim. Oo.
Çok güzel arkadaşlar. Annem çok mutlu. Ha, yürü sadece, sadece yürü.
Gören de geç etti sanar ya.
Gördün mü? Bak bak, sen bana dalga geçersen ben böyle geçiyorum işte orayı.
Dalga mı geçtim arkadaşlar?
Ok ok. Geçemez ki, geçemez ki dedin. Bak video kayıtlarında var.
<laughs>
Ari geriye sarın dedi mi demedi mi kanıtlayın. Dalga geçti benimle.
Dedim. Özür dilerim.
Geçtin tabi.
Aa, burnum sıkıştı. Oh.
Oh, iyi oldu sana.
<laughs> O esnada burnum yoktur.
Bundan sonra ezeli düşmanımsın.
Ne?
<laughs> Şaka yaptım. <laughs>
Arkadaşlar bakın Roblox'ta anneme öpücük kondurun.
Eyvah, kafamıza mı düşecek bunlar?
Evet bak. Önünde durursan, önünde duruyorsun ya, o kendiliğinden sana gidiyor. Daha sonra burada da önünde dur.
Şey gibi.
Burada tuzak var.
Aa! Neyse, checkpoint'im vardı.
İnşallah geçersin anne.
Ben geçireyim mi anne sana?
Çünkü çok kolay bence.
Ya ben geçerim. Kolay kolay.
Burası S.
220 liram oldu.
Heh, 143 liram var.
Anne bak önünde dur, birazcık daha ilerle. Bu.
Anne ben sana geçeyim mi?
Bu kadar. Hepsini de böyle yapacaksın.
Anne ama Mario'lu benim çok zor.
Hah. Anne zıpla zıpla. Kafa var.
Siz aşama kaçtasınız?
Şuradan gir. Oradan değil, şuradan gireceksin.
Niye?
Kardeşim siz aşama kaça giriyorsunuz?
Bitiyor, bitiyor. 6'ya.
Yaşasın.
La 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 la.
Bitirdik.
7. bölüme kadar oynamak istiyor annem. Çünkü 7. bölümde Mario var.
Evet.
Yes.
Ben kapıdan girememişim. <laughs>
<laughs>
Ama var ya benim kapıdan geçtiğimi zannetmem peki. Kapının arkasına yürümüşüm. <laughs> Çok komik bir an oldu. Gene aynı survival'dayız.
Yes. Anne bu çok zor. Fener var elimizde.
Anne ben geçeyim ver.
Etraf karanlık.
Hayır.
Sen kötü oynuyorsun.
Anne karşıma düşman ol. Sana kötü oynuyorsun.
Evet, güzel oynamıyorum, doğru söylüyor.
İnsan bir annesini över ama yani, değil mi? Sövmez.
Yapamıyorum. Bunda şey yoktur inşallah, parkur.
Yok. Ama böyle fenerlerle gezeceksin elinde.
Tamam olsun. Ondan problem yok. Dur bir dakika, kapıyı tutturabilirsem.
Kesinlikle yok. Anne. Allah! Ölüyordun az kalsın.
Ben mi?
Gel.
Aa, buldum bir kapı.
Ha, o zaman buradan gideceğiz. Başa dönmeyelim sonra. Başa döndük. Burası başa dönüyor anne. Anne başa dönüyor dedim.
Dur bir dakika, gelmeye çalışıyorum.
Gelsene. Arkanda kocaman bir kafa vardı.
Tam yeşille göstermiş.
Herhalde gösterecek anne.
Checkpoint yok.
Aldım ben. Yes, çok güzel. Anne bir de fenersiz oynamayı denesek ne olur acaba?
Wow, ben de aldım.
Ben fenersiz bu bölümü 10 kere geçtim.
Oy çok kötü lan.
O fenersiz daha güzel aydınlık.
Ama olsun.
Sağ mı?
Allah! Hayır gitme oradan.
Ya. Senin yüzünden olsun. Ne checkpoint almıştık zaten.
Ne yani? <laughs> Şuradan gidelim.
Çok da fark etmeyecek ya.
Her türlü. Oo!
Arkadaşlar ben şu an dağlara tırmanıyorum annem için.
Anne burada o kadar korkunç bir görüntü var ki.
Katliam yapmış.
Neredesin?
Cidden çok korkunç bir görüntü.
Anne neredesin?
Bilmiyorum, göremiyorum seni. Sağ mı sol mu bilmiyorum ki.
Buradayım ben. Ben buradayım.
Aa, arkamdasın, tamam.
Anne bak burada o kadar korkunç bir görüntü. Yok. Görüntü gitti. Neredesin? Neredesin?
O şuradan bir yerden ışık geldi. Işığa doğru gitmeye çalışıyorum. Aha, burada checkpoint buldum.
Bravo.
Aa, aldım, checkpoint aldım. Sen?
Yok ben geri dönmüşüm. Az önceki yere.
Ben nereden gideceğim? Checkpoint'i aldım. Arkada duvar var.
Şu kızı takip edeyim bari. Demek ki biliyor. Belki biliyordur.
Anne ben bir saniye bekle.
Ben 9.
Geldim.
aşamaya geldim.
Öptüm. Allah belanı vermesin anne.
Aa.
Vermesin dedim. Versin demedim zaten. Ya Allah ya.
Annemin 100 altını var.
Aa! Benim 220.
Benim 153. Kardeşim sen buraya kadar gelebildin mi hayatında?
Ne? İyi. Allah.
Aslında biz çok küçükken oynamıştık ya.
Arkadaşlar 10. bölümde bitiyor oyun ama boss bölümü var o 10. bölümde.
Gerçekten.
Gerçekten.
Ben 9. bölümdeyim.
Kocaman burnunu gördüm.
Herhalde. Sümüklü sümüklü. Ay.
Gerçekten burnunu görüp ki duvardan şey yaptım.
Evet. <laughs>
Oh! Aa! Koca burnunu öldürdü beni. <clears throat>
Anne hayır, hayır şaka lütfen.
Hı?
Orayı geçseydin checkpoint alıyordun.
Geçemedik.
<laughs> Arkadaşlar şaka gibi ya. Ay.
Gittim çarptım şeye ama.
Neye ama?
Kafaya çarptım ama.
Anne ben sana ışık veriyorum anne.
Kuş geç kışı kışı ama.
Duvarın arkasından ışık vereceğim arkadaşlar anneme ki bulsun benim yanımı.
Kız beni yanılttı. Ben de kızı takip ediyordum. Şebelek.
Arkadaşlar anneme ışık veriyorum benim yanıma bulsun diye.
Her yerden ışık geliyor zaten. Bir checkpoint daha aldım. <clears throat>
Ben neredeyim o zaman?
Çok farklı yerlerdeyiz galiba Zeyzey biz seninle. Bir checkpoint aldım ama ne checkpoint aldım bilmiyorum.
Arkadaşlar. Biz aynı survival'da değilsek.
Nasıl ya? Başlarken aynı survival'daydık.
Arkadaşlar ben ta başa dönmüşüm.
Ey.
Ya bu karanlık bölümü zormuş ya.
Sen başka yerden mi checkpoint aldın acaba? <laughs>
Galiba.
Buradan kayıyorsun.
Belki de senin aldığın yerden yanlışlıkla ben almışımdır.
Ne? Bir daha kayıyoruz. Ne oluyor ya?
Lan ne oluyor be? Ne oluyor?
Ah.
Anne neredesin?
Ronaldo girdi, Ronaldo.
Kafamı sektiriyorlar. Dur kafam.
Farklı bir checkpoint daha aldım. Hah anne az önce sen top falan vardı ya yuvarlak yerde.
Hı.
Ben oradayım.
Oraya geçtim ben. Şimdi böyle kayan bir yerler var. Oradan kayıyoruz.
Beni bekle anneciğim olur mu? Ben yeni geçiyorum.
Zaten ben geçemiyorum Zey Zey.
Şu an ben güneşteyim. Anne ben şu an güneşteyim.
İstesem de geçemem de zaten.
Ha, istesen de geçemiyorum zaten sen.
Anne buldum seni. Vallahi buldum. Yemin ederim buldum. <laughs> Arkadaşlar buldum annemi.
Çok mutluyum ya.
Çok zor. 9. bölümü Allah kimseye yaşatmasın. Çok zor.
Arkadaşlar var ya, annem çok değişti.
Anne bundan sonraki bölüm şey.
Annem çok değişti çünkü girerken sağ tarafında Zeyze, sol tarafında Çaça demedi.
Evet, bu sefer ödemedik. Olsun. Çok da.
Değişti.
Hop, geçtim.
Tamam.
Da bundan nereye gideceğiz? Sağ mı sol mu?
Anne bak, birinci taraftan değil ikinci taraftan gideceksin, okey?
Çok zor.
Anlatamadım değil mi? Anne 7. bölüme geldik. Mario'lu bölüm.
Geçtim.
Oo. Hiç geçeceğini düşünmüyordum arkadaşlar annemin.
Son. Aa, geçtik.
Mario'lu bölüme geldik.
Yaşasın.
Gene aynı survival'da çıkıyormuşuz.
Bak bak.
Bu videomuzun burada sonuna geldim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.